Şimdiye kadar her şeyi class'lar üzerinden yaptık. Yani bir veri tutmak istediğimizde ya da bir fonksiyonellik tanımlamak istediğimizde her zaman ne yaptık? Her zaman class tanımladık. Ve sonrasında da ona ait nesne, nesneler üzerinden işlem yaptık. Peki bu hep böyle midir? Yani C Sharp'ta her şey class üzerine mi kurulmuştur? Aslında tam olarak değil. Şimdi class'lar hatırlarsanız hem veri tutan hem de fonksiyonları olan türler diye söylemiştik. Fakat amacımız sadece veri tutmaksa ve pek de bir fonksiyonellik, yani aslında nesneye ait davranışlar istemiyorsak class tanımlamak yerine daha basit bir tür olan struct tanımlamamız mümkün. Struct, structure'ın yani yapı, küçük yapının kısaltılmışı. Şimdi struct ile class'ın tanımlaması çok benzer. Şimdiye kadar class'tan neler gördüysek neredeyse aynı şekilde. Yani gördüğünüz bir class yerine sadece struct kullanıyoruz, o kadar. Bunlar arasındaki temel farklardan birisi şu: struct'lar class'larda olduğu gibi bir üst struct'tan türeyemiyorlar. Yani bunlarda kalıtım söz konusu değil. Şimdi dediğim gibi buradaki ana mantık şu: küçük veri odaklı tipler bunlar veya içinde hiç fonksiyon tanımlamamıza gerek olmayan ya da çok az ve temel şeyleri yapabilen yapılar. Aksi takdirde class tanımlamak çok daha mantıklı. Şimdi nasıl tanımladığımıza hemen bir bakalım. Yine sağ tıklıyorum. Add diyorum. Şimdi burada struct yok. New item'a bakalım. Bakıyoruz. Burada da struct yok. O yüzden class tanımlıyorum. Class seçerek tanımlıyorum. Zaten hepsi C S file oluşturuyor, C S dosyası. O yüzden bir önemi yok. Hmm, ne tanımlayalım? Mesela koordinat. Koordinat. Şimdi koordinatları tutan bir struct tanımlamak istiyorum. Şimdi burada class'ı silip struct yapıyorum. Başına yine public koyalım. Ulaşılabilsin dışarıdan. Tek yaptığım bu. Bakın, public class koordinat yerine public struct koordinat yaptım. Şimdi ne koordinatta neyi tutacağım? Ee, X ve Y koordinatı olsun. Bunlar da float olsun tabii ki. Ondalıklı. Public float X, public float Y. İşte bu kadar. Struct'ın başka pek de bir şey yapmasını istemeyiz. X ile Y'yi tutuyor. İki tane değer tutturdum. Şimdi içine metot da tanımlayabiliriz. Fakat mümkün olduğunca bundan kaçınmalıyız. Çünkü dediğim gibi struct'ın temel mantığı veri tutmasıdır aslında. Fonksiyonellik değil.
Şimdi bunu nasıl çağırırız peki, kullanırız? Gelelim player class'ına, sınıfına. Şunları bir sileyim. Koordinat aynı class'ta olduğu gibi yapacağız. Mesela koordinat eşittir new koordinat diyoruz. Class'tan hiçbir farkı yok kullanım açısından. Koordinat nokta x yine nokta ile yapıyoruz. Mesela işte yirmi bir koordinat nokta y eşittir mesela on dört olsun. Yine debug nokta log yapabiliriz. Koordinat nokta x yazdırabiliriz. Şimdi hiçbir şey değişmedi. Class, class gibi kullandık yani. Ama struct bu. Şimdi bu ikisi arasındaki temel fark aslında şu. Class e, bir reference type iken struct bir value type. Yani hatırlarsanız value type'lar, yani integer, float gibi bunlar stack'te oluşuyordu. Ve verinin kendisini yani değerini tutuyordu stack'te. Referans type'lar ne yapıyordu? Heap'te oluşuyordu mesela class'lar ve stack'teki hali o heap'tekinin adresini tutuyordu hatırlarsanız. Değerini değil, heap'teki adresi tutuyordu. Yani mesela bu kodda şunu yazabiliriz. Bir e, şöyle yaptığımı düşünün. Mesela ikinci bir koordinat yaptım. Koordin, başka koordinattayım mesela. Eşittir. E, new koordinat demedim. Yanlış oldu. Koordinata atıyorum mesela. Yani şu koordinata eşitliyorum. Ve burada mesela başka koordinat nokta x mesela eşittir on yapalım. Yani bunun x koordinatını değiştirdim. Şimdi bunları bir loglayalım bakalım ne olacak. Başka koordinat nokta x, bir de tekrar ilk koordinatı bir daha loglayayım. Hatta şunu kaldırayım. Ha yok, bu kalsın. Daha güzel anlaşılır. Yani ne yaptım? Yaptığım şey şu. Bir koordinat oluşturdum. Ona x, y verdim. Başka bir koordinat oluşturdum. Onu da ilk koordinatıma eşitledim. Ama sonra bu başka koordinatın x'ini on yaptım. Sonra da her ikisinin de x'ine bir bakıyorum ne olacak diye. Ve ilginç bir şey olacak. Unity'ye dönelim. Çalıştırıyorum. Bakın şimdi ilkinde ne yaptı? yirmi bir yazdı. Evet. İlk koordinat yirmi bir.
İkincisinde on yazdı çünkü başka koordinatı ona eşitledim. En sonunda tekrar yirmi bir yazdı. Neden? Çünkü ilk koordinatın x value'sunu yazdı. Ben başka koordinatı eşitlemiştim x'ini ona.
Fakat koordinat, orijinal koordinatın x'i aynı kaldı. Eskisi gibi kaldı. Oysa ki bunu class olarak tanımlasaydık her ikisi de değişecekti. Çünkü ikinci oluşturduğum değişken de heap'teki aynı nesneye işaret ediyor olacaktı. Yani ikisi de aynı veriyi değiştiriyor olacaktı. Şimdi koordinatı class'a çevirelim. Tek yapmamız gereken şey struct'ı class yapmak. Başka hiçbir şey değiştirmemize gerek yok. Şimdi oyunu tekrar çalıştıralım. Bakın koordinat değişkeninin de x değeri yine on oldu. Çünkü hem koordinat hem de başka koordinat aynı veriye işaret ediyorlar. Çünkü bunlar birer sınıf. Oysa ki struct olarak tanımladığımda her ikisi de kendi verisini ayrı ayrı tutuyorlardı. Struct'lar Unity'de çokça kullanılıyor. Örneğin oyun yaparken belki de en çok kullanacağımız veri tiplerinden olan Vector üç ve Vector iki, yani Vector üç ve Vector iki birer struct. Bakın Vector ikiye F on iki ile gittiğimizde gördüğünüz gibi Vector iki struct olarak tanımlanmış. Yani şimdi diyeceksiniz ki bu mu basit? Hani metot falan e, pek olmuyordu struct'ta. Evet, haklısınız. Burada çok fazla metot var. Bu bir class olarak da tanımlanabilirdi. Fakat bunun struct olarak tanımlanmasının iki sebebi var. Birincisi, aslında vektör ikinin tuttuğu sadece iki veri var. Birisi x, birisi y. Bakın. Ve tanımladığı tüm metotlar bu iki verinin aslında matematiksel işlemleri. Yani asıl iş bu verilerde bitiyor. Asıl bu verileri tutmak istiyor bu. Bu struct olarak tanımlamak için bir sebep olabilir. İkincisi ise struct'lar dediğim gibi e, value type türlerdir ve stack'te tutulurlar. Class'lar gibi heap'te değil. Stack ise heap'e oranla daha hızlıdır. Yani değişkenlerin verilerine erişim anlamında daha hızlıdır. Ve Vektör iki gibi türler dediğim gibi Unity'de çok çok fazlaca kullanılıyor. Göreceksiniz her yerde karşımıza çıkıyor. E bu kadar fazla kullanılan bir veri türünün az da olsa daha hızlı çalışmasını istemiş olabilir Unity. Bir de e, programlamada bu konudaki aslında genel geçer yöntem şudur. Nümerik verileri tutmak için genelde struct oluşturulur. Bu da bir sebep olabilir. Öyle ya da böyle struct'ın ne olduğunu da artık anlamış olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.